Anladığım kadarıyla tabii ki şimdi Hendek meselesi konuşuldu. İrfan Bey'in aday olup olmayacağı noktasında bir konuşuldu ama hemen Erenler'e atlıyorum. Eğer bir bayrak açma olayı, bir pankart açma olayı yaşandı biliyorsunuz Erenler bölgesinde. Şenol Dinç arkadaşımız orada değerli bir arkadaşımız, sevilen bir arkadaşımız.
Evet.
Daha önceden de MHP'den aday adayı oldu.
Evet.
Ve bu noktada tabii ki aynı handikapın bir kısmı da sanki Cumhur İttifakı'nın içerisinde olup da Cumhur İttifakı'nın dışında gösterilecek bir adayın partinizin ismiyle anılması kamuoyunda. Kendisi aday adayı olur olmaz. O ayrı bir şey ama kamuoyunda bu ismin konuşulması bizim de gündeme getirmemiz anlamına geliyor. Şimdi Erenler'de yaşanan malum olayın Cumhur İttifakı'nın dışında bir aday istemiyoruz şeklinde sizin bir algı bakış açınız nasıldır? Bu bir. İkinci sorum da hemen de üstümde kalmasın. İlçe Başkanınız Veysel Yıldız da sizlere de selam söylememi istedi.
Aleykümselam. Çok teşekkür ederim.
Teleprogramdan önce görüşmüştüm. İkincisi de Büyük Birlik Partisi'nin Sakarya'daki asıl hedefi nedir? Yani şimdi Kemal'in dediği gibi şöyle bir algı var. Türkiye kamuoyunda, yalnız Sakarya'da konuşmayalım bunu. İşte AK Parti'den kaçanlar veya MHP'den kaçanlar, küskünler, siz de ibraz ettiğiniz gibi veyahut da beklentisi olmayıp veya beklentisi olup dışarıda kalacağını hissedenler ya Yeni Refah Partisi'nden ya da Büyük Birlik Partisi'nden, ittifakın her ikisi de bir ucu Cumhur İttifakı'na dayansa da adaylarını destekleyeceğiz dese de ama bazı partilerin, Yeni Refah Partisi'nin başka bir açılımı var, sizin başka bir açılımınız var. Şimdi bu noktada pankart olayı bir. İkincisi Sakarya'daki hedefiniz sizin nedir? Yani bu seçimdeki oy oranı, beklentiniz, düşünceniz veyahut da gördüğünüz sahadaki sizin kazanabileceğiniz kendinize güven açısından konuşuyorum. Nedir? Bunu sormak istiyorum.
Çok teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar öyle bir şey ki yani değerli Kenan Bey kardeşimin söylediği gibi şimdi yumurta mı tavuktan, tavuk mu yumurtadana geliyor iş. Şimdi mesela ben bu aday adayları AK Parti'nin ve efendim MHP'nin aday adayları daha olmadan ilçelerde kapı kapı gezdim. Arkadaşlarımıza gel sen meclis üyesi yapayım. Gel meclis üyemiz adayımız ol. Gel sen belediye başkan aday adayımız ol. Gel sen işte belediye başkan yardımcılığı olur musun böyle bir şey olursa gibilerden Cihan Bey. Yani aşağı yukarı 16 ilçede yapmadım bunu, yapmadık. Ama belli kendime böyle hedef çizdiğim ilçelerde bunu yaptık. Ve şimdi o arkadaşlarımız AK Parti'den özellikle aday adayı. Ben bu arkadaşlarla daha önce de konuştum. Şimdi bunların çoğu vermem yani şey yapmam ama yani şimdi çoğu bu arkadaşlarımızın kamuda iyi görevde olan insanlar.
İsim vereceğin isim var mı orada konuştuğunuz?
Şimdi bunların beklentilerinin ne olduğunu ben bilemem. Ama şimdi işte kamuoyunda işte kamu görevlisi olup bir yerlerde olup ondan sonra efendim milletvekili aday adayı olup ondan sonra işte efendim mülakatlarda beklentinde ola ki milletvekili olamazsan vesaire ondan sonraki yükselmelerini görüyoruz. Şimdi böyle bir beklentileri mi var? Zorlama mı var? Onu bilemiyorum. Ama arkadaşlar o zamanlar bize yani görüşmelerimizde hep yeşil ışık yaktılar. Ama son gün mesela bir ilçede 3 arkadaşla görüştüm Cihan Bey. Ve bu arkadaşların üçü de şu anda AK Parti'den aday adayı.
Siyasettir bu tabii ki oradaki
Tabii ki.
Ama şimdi şunu diyor başkanım, şunu izah etmeye çalışıyor.
farklı bir açış açısı.
Ben anladım başkanım.
Ben soruma cevap alamadım Kemal. Bu şeyle alakalı.
Yok şimdi galiba toparlayacak oradan başkanım. Oradan devam edip Erenler konusuna gelecek galiba.
Erenlerle alakalı. Evet.
Ben şunu anladım başkanım, diyorsun ki yani siz şu anda onlar AK Parti'nin aday adayı ama ben onlarla daha önce görüşmüştüm. Geriye niye dönmesinler mi diyorsun?
Tabii ki yani şimdi
Yani bu da normal diyorsun. Siyasette olabilir diyorsun.
ama niye olmasın? Yani şimdi eğer tabii ki şey olmaz. Cumhur İttifakı içerisinde hep söylediğim söz şu. Bütün ilçe başkanları toplantımda, il yönetimi toplantılarında aman arkadaşlar. Cumhur İttifakı'nın ruhuna zarar verecek eylem ve söylemlerden kesinlikle. Çünkü bizi burada karşı karşıya getirmek isteyen böyle çok nifaklar var. Biz o konuda çok hassasız. Aman sakın.
Genel başkanımız da dikkat ediyor
Evet.
Ama başkanım bu hassasiyeti koruyabileceğinizi ben şahsen düşünmüyorum yani.
kamuoyunda.
Nasıl?
Bu hassasiyeti çok fazla koruyamayacaksınız.
Ya, yok koruruz.
Bu benim öngörüm.
Biz yani
Çünkü adaylarla ilgili mesela bazı adaylar var. Örnek veriyorum. Şimdi AK Parti'nin 9 tane adayı var. Ben bakıyorum 5 tanesi o belediyeyi hak eden kişiler.
evet.
Bunlardan bir tanesi ne mecbur seçmek zorunda AK Parti.
Evet.
Doğru mu?
Evet.
Belki de istemeye istemeye o 4 kişiyi seçemiyor. Arkasından da siz o 4 kişiden biri daha önce görüştüğünüz varsaydığınız gibi olsa siz aldığınız zaman yani buradaki o hassas çizgi biraz zedelenebilir gibi geliyor bana.
Ama şimdi doğru olur mu?
İstemeden de olsa.
Yani şimdi şöyle değil midir? Yani deniyor ya amiyane bir tabirle işte diyor ya bir kızı 1000 kişi ister bir kişi olur. Yani şimdi
Tamam, ben de tam onu söyleyeyim. İşte orada hani mesela biraz gönüller kırılır mı, burkulur mu yani?
ama niye kırılsın? Bu hizmet yarışıysa ben o arkadaşla hizmet Bu yarışında varım. Diğerler onlar.
İnşallah sizin temenniler de olsun.
Vatandaştır. Netice de burada Kemal Bey, yani bu kararı verecek olan vatandaştır.
Tabii ki.
Yani vatandaş A şahsını tercih eder. Olur. B şahsını. Ki, aynen öyle.
Siyaset bu. Oradaki literatür tabii ki farklı. Ben Erenler konusunda
Peki Erenler konusunda ben, pardon Cihan devam edeyim senin şeyine.
Kemal, yani bu akşam
Senin soruna devam edeyim ben. Katkı sağlayayım dedim Cihan'cığım sana.
yok, ben anlatıyorum. Ben izah edebiliyorum.
Buyur canım.
Katkıya gerek yok konu ama şöyle bir şey söyleyeyim. Erenler konusunda pankart olayı yaşanan kriz aslında doğru bir kriz değil. Yeniden basa basa söylüyorum. Yani bu halkın böyle bir tasarrufu da adaylar belli olduktan ve çıktıktan, aday adayı belli sonra, adaylar belli olduktan sonra olabilir ama aday adaylığı kısmında o pankartın yanı, gerçi iktidar partisi AK Parti bu konuya tepki gösterdiğini ifade etti falan, yazılı medyada yazıyor, söylüyor. Buradaki olayı nedir? Yani sizin bakış açınız burada nasıl bakıyorsunuz? Şimdi Şenol orada sevilen bir arkadaş. Ben şimdi Şenol'u uzaktan takip ettiğim kadarıyla sosyal medyasından olsun, halkla iç içe olsun, birliktelik olsun. Daha önce MHP'den de bugün sizden. Hiç kimse kimseye hesap soramaz yani. Sen buradan mı aday aday olacaksın, buradan mı aday aday olacaksın? O özgürdür. Ha parti de bunu eğer kırmızı çizgileri yoksa kabul etmek durumundadır. Aday yapmaz. O ayrı bir şey ama aday adayı insanlar herkes partiden olabilir. Buradaki yaşanan konum ve durumun bakış açınızı ben öğrenmek istiyorum. Bir il başkanı olarak.
Şimdi Şenol Dinç Erenler için eğer söylüyorsak aşağı yukarı Şenol Dinç ismi Erenler'e mal olmuş olan bir isim. En az 10-15 yıldan beri tanırım Şenol Dinç'i ve geldiğim bir günden beri 18-19 aydan beri her görüştüğümüzde Şenol gel bir görüşelim, Şenol ben bir görüşelim. Başkanım biriz, beraberiz, hiçbir sıkıntı yok. İşte gel bir oturalım başkanım, şey yok, bir emekli olayım ondan sonra daha bir kafam rahat olacak. Ondan sonra görüşürüz, konuşuruz cinden. Yani bizde bir fikir olarak Şenol Dinç'in bize bir zıtlığı yok. Arkadaşlığımız, dostluğumuz olarak yok. Şimdi bizim Erenler'de zaten bir arayış içerimizde. Dediğim gibi yani uzun zamandan beri zaten bizim bu görüşmelerimiz devam ediyor Şenol Dinç'le. Şimdi bu safhada da biz görüştük ve bizden yana tavır aldı. Çok da güzel oldu. Mesela biz hep şunu söylüyoruz. Ben 28 günle Cihan Bey milletvekili seçimine girdim.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? İnanın yani işte Kocaeli'nin efendim pazarından bir giriyordum. Öbür taraftan ne kadar pazar esnafı varsa, pazara gelen varsa efendim esnafına karşılıklı teker teker, sonra akşamleyin kahveye, Kahveleri geziyordum. Ve bunun üzerine inanın bir günde 4 tane düğüne gidiyordum. Yani bunun içerisindesiniz, bilirsiniz, şey yaparsınız. Genel Başkanıma o konuda hep dedim ki Sayın Genel Başkanım, yani 28 günde ben milletvekili seçimine girdim. İstiyorum ki erken yola çıkayım, erken çıkayım. Çünkü ben aday arkadaşlarımın hepsine şunu söyledim. Siz her haneye, çünkü onların daha dar kapsamda olduğu için her haneye en az üçer dörder kere gideceksiniz. Ama en az bir kere de ben ne kadar ilçenizde hane varsa o hanelere gireceğim. O insanlara sarılacağım. Yani bizim çalışma şeyimiz bu olacak. Onun için o vakitte var. Şimdi Şenol Dinç benim adayım bir kardeşim. Yani çok da şeyler bekliyorum. Erenler de bekliyor. Eğer inanın yani çok olumlu tepkiler alıyorum. Şimdi çok yakınlarım, çok akrabalarım, çok şeylerim var Erenler'de. Biliyorsunuz Çaybaşı tamamen Rize'dir ve çoğu akrabamdır, şeydir. Erenlerin içerisinde olan da var. Ondan sonra işte muhtar olan akrabalarım var. İnanın onlar beni arıyor.
Anladım.
Yani ve şu anda